Bu alanda müşteri memnuniyeti odaklı hizmet veren işletmenin operasyon müdürü Nahsan Şimşek anlatıyor.
Ben 1982 Urfa doğumluyum. 2001 yılında İstanbul'a geldim. Network Marketing sektörüyle 2001 yılında bir Amerikan firmasıyla tanışma şansım oldu. Bir arkadaşımın tavsiyesi üzerine. Yaklaşık 5 yıl o firmada görev yaptıktan sonra 2006 ile 2008 yılları arasında sektörün yayın organı dergisini çıkardım. 2010 yılında resmi olarak Türkiye'de firmamızı faaliyete başlattık. Bir mantar türünün aslında yenilebilir bir mantar değil, yani vegetable değil. O yüzden bir gıda ürünü olarak normal soframıza gelebilecek bir mantar değil. Ancak endüstriyel anlamda içindeki ekstratını çıkardığınızda ürünler üretebileceğiniz bir ham madde. En temel özelliklerinden birisi insandaki bağışıklık sistemini ciddi anlamda destekleyici özelliği var. Çevresel faktörlerden veya beslenme kaynaklı birçok toksini dışarıya atıcı, çok hızlı dışarı atıcı özelliği var. Ve uzun yıllar bu alanda kullanılmış, yani hücreleri yenileyici, vücuttaki toksinleri atıcı ve bağışıklık sistemini destekleyici özelliğinden dolayı bu ürün üzerine bir yatırım yapmayı planlıyor. Ve 1983 yılında Ar-Ge çalışmasına başlayıp 12 yıllık Ar-Ge çalışması sonrasında 1995 yılında ürünlerini üretip dünyada ticaretine başlıyor.
Yaklaşık 30 ilde aktif olarak çalışmalar yapan işletme zengin ürün çeşitliliğiyle hizmet veriyor.
Birçok ürün paletimiz var aslında. Bunların başında gıda takviyeleri grubumuz geliyor. İkinci ürün grubumuz kişisel bakım ürünleri. İnsanlar sadece bir kapsül şeklinde kullanımı veya bir krem şeklinde epitel dokudaki cilt problemlerinde kullanımından ziyade günlük hayatlarında çok kolay tüketebilecekleri, hem kahve keyfini yaşayabilecekleri hem de bağışıklık sistemini destekleyici, hücre yenileyici ve kendilerini hastalıklara karşı koruyucu özelliklerini bir kahve içerek sağlayabiliyorlar. Az önce de belirttiğimiz gibi 2010 yılında Türkiye'de resmi faaliyetlerimize başladık. Ek gıdalara ihtiyaç duyan insanlara bir çözüm olmak. İkincisi ise ticari anlamda finansal sıkıntılar yaşayan insanlara, bunlar gerek işletme sahipleri olabilir, yaptıkları ticaretlerde memnun olmayabilirler. Bunlar gerek ev hanımları, öğrenciler veya bir iş arayışında olan bireysel girişimciler olabilir. Bu insanlara bir ticari iş fırsatı sunuyoruz. Ücretsiz bayilikler bu insanlara sunuyoruz ve bu ücretsiz bayilikler sonrasında bu insanlar bireysel anlamda kendi ticaretlerini yapmaya başlıyorlar. Bu işi biz 2010 yılından beri Türkiye'de inşa ediyoruz. Şu anda yaklaşık 30 ilde aktif olarak eğitim seminerlerimiz ve bayilik toplantılarımız düzenlenmekte. Şu andaki distribütör sayımıza baktığımızda 120 bini aşkın bir distribütör sayısına, yani bireysel temsilci sayısına sahibiz. Cirosal anlamda gidişatımız çok çok iyi. Yıllık şu anda ortalama yaklaşık 70 milyon TL bir ticari işlem hacmimiz var Türkiye'de.
Onun dışında yaptığımız faaliyetlere bakarsak bu distribütör edindiğimiz arkadaşlarımızın iç eğitimlerini yine ücretsiz olarak firma bünyemizde gerçekleştiriyoruz. Yani insanların kafasında ben bu işi yapabilirim veya yapmak isterim fakat bu konuyla ilgili, ürünlerle ilgili bilgim yok, eğitimim yok, ticari sistemle ilgili bilgim yok, eğitimim yok noktasındaki sorularını da kendi bünyemizde yapmış olduğumuz ücretsiz eğitim destekleri ve sertifikasyonlar sayesinde ücretsiz olarak destek veriyoruz.
Dürüstlük ilkesinden ödün vermeden faaliyet gösteren işletmeler tercih sebebi oluyor.
Network marketing dediğimiz ağ pazarlaması sistemi üzerine çalışıyoruz. Ağ pazarlama sisteminin temel mantığı aslında şu. Piyasada işe ihtiyacı olan, kendi işini kurmak isteyen, kendi ticaretini yapmak isteyen fakat finansal anlamda sıkıntı yaşayan insanlara bir destek sunuyoruz. Tabii ki tek biz değil, bizim gibi Türkiye'de şu anda faaliyette olan çok fazla sayıda ulusal firmalarımız var. Bunlar da alanlarında gerçekten çok başarılı firmalar. Yine bu alanda kozmetik ürünleri üzerine çalışan Türkiye'de çok başarılı firmalarımız var. Gıda takviyesi üzerine çalışan çok başarılı firmalarımız var. Tabii ki bu sektörü suistimal edip bu sektörde ki cazibeyi görüp insanlarımızın hayalleriyle, insanlarımızın ceplerindeki nakitlerle oynayıp o insanlara zarar veren birçok da firma gündeme geldi zamanında.